Arkadaşlar, bugün sizler P U B G Kore'yi nasıl indireceğiniz göstereceğim.
Haydi.
Haydi videoya geçelim. İlk önce girip arama kısmını tap tap yazıyoruz. Ardından en üstteki siteye basıyoruz. Ardından sağ üstteki butona basıyoruz. Ve basıyoruz. İndirdikten sonra uygulamayı açıyoruz. Sağ üstteki arama butonuna basıp P U B G yazıyoruz. Ardından yanında küçük harflerle kere yazana basıyoruz. Buraya basıp indirin, bende yüklü olduğu için yazıyor. Ardından oyunu açıp oynayabilirsiniz fakat hesap oluşturduktan sonra V P N'yi kapatın.
Sadece yeni hesap açtığınız zaman ve
V P N'yi açın.